Vallahi yerini bulmuşsun ha. Neyse gelin biz de şuraya oturalım.
Ben
Ön bırakıyor.
Bu bebek ne lan? Bu bebek ne?
Ben de bilmem, bakayım.
Baksana bu bebek.
Aha. Bu bebeğim.
Bebek var.
Sırakayım mı geçsin?
Şunu şuraya geçeyim.
Oraya koy, bence de oraya.
Çıkarma, bu bebek neyin nesi?
Emin bu bebek neyin bilmem.
Ama yok ki.
Emin bebek yok. Emin bebek yok.
Bebek!
Ne bağır bir şeysin.
Koşun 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 koşun. Bebeği hemen atmam gerek. Bebeği hemen atmam gerek. Bebeği hemen atmamız gerek. Bebeği hemen atmamız gerek. Bebeği şuraya koyalım. Tamam. Gelin ben bebeğin yanına geçeceğim. Bebeği yakından inceleyeceğim. Çekilin siz gelmeyin. Çekilin. Ben bebeğin yanına geçeceğim.
Allah. Emin ver, ben kamerayı tutayım.
Yok kanka gerek yok. Bakayım bebeğe. Baksana kafasında bir şey var. Taş var lan.
Atısın ya.
Oğlum niye attın? Neyse ben çıkıyorum. Berk neredesin?
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bebek. Bebek em, bebek ışınlanıyor.
Işınlanmaz, boş ver ya.
Emin oradan telefonu düşürürsün.
Ver ver Emin.
Kamerayı düşürürsün.
Boş ver.
Emin ver, ben tutayım.
Yok yok gerek yok.
Ver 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 tutayım.
Ya tutsun biri işte. Gelin de çekildi.
Bunlar hepsi sahte çocuklar.
Arkadaşlar bir kere nerede? Bebek şey, vallahi çok korktum.
Gel.
Bebeği çeksenize. Bebeği çekelim canlı.
Bebeği al. Nerede bebek?
Burada onu
Ver. Gelir misin? Hadi gelin aşağı gidelim.
atıyorum ben.
Ya Allah.
Ne oldu? Ne oldu?
Bilmiyorum, buraya basınca bir tane bak.
Tamam. Gelin bak, boş verin. Evet bu bebek. Bu bebeği şuraya koyalım gidelim ya. Ve bir şey yok ya.
Ben bana mı öyle geliyor yoksa bana bende de bir şey yok. Bir daha çeksene, belki gene oradadır. Bak böyle yapacağım.
Bebek nerede?
Bebek nerede?
Buraya, buraya nasıl geldi lan? Buraya nasıl geldi? Aşağı atlıyorum ben de. Hadi gelin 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 gelin. Gelin gelin. Bunu hemen bir yere saklamamı. Arkadaşlar şu anda binanın içindeyiz. Bebek. Bebekle. Bebeğe bir şeyler oluyor. Telefonla çekiyorum bu arada. Normal kamera. Mobilden çekmiyorum. Arkadaşlar bu bebekte bir sıkıntı yok. Bakın gözü başı ayrı oynuyor.
Evet, sana bir şey diyeceğim kulağına.
Buradan atayım. Ali buradan atıyorum bebeği. Tut yakala.
Emin.
Hayır oğlum aşağı geç aşağı.
Emin. Bir şey diyeceğim. Ben de ben
Albert nereye gidiyorsun? Tamam git sen. Atıyorum. Hadi aşağı gidin. Yakalayın.
sana bir şey diyeceğim kulağına.
Ne?
Atıyorum. Attım. Yuhuu, adam. Ali yakaladı. Hadi gelin çardağa inelim, çardağa.
Ben
Sessiz olun ve çardağa iniyoruz.
Ben şimdi Arkadaşlar şu an içeride iniyoruz.
Ben YouTube'da.
Evet. Bebek ne? Burada mı?
Ya
Tamam. Al gel bebeği. Şuraya koy bebeği.
lanetli bebek Eminsin ya.
Tamam şuraya. Bunun bir ismi olsun. Lanetli bebek olsun.
Emin. Evet bence de çünkü ışınlanıyor.
Hadi gelin. Bak bir daha ışınlanırsa vallahi ben burayı terk ederim. Dışarı çıkarım.
Çok korkunçtu. Ödüm koptu değil mi?
Evet gelin neyse şuraya çıkalım.
Evet çıkalım. Ödüm koptu.
Arkadaşlar.
Ben buraları süpüreceğim.
Hadi gelin yukarı çıkıyormuşuz.
Herkes. Saklambaç oynuyoruz Emin kes.
Arkadaşlar şimdi saklambaca devam edeceğiz. Gör. Arkadaşlar videoyu başlattım şu anda. Yukarı çıkıyoruz.
Yukarıya çıkıyoruz. Çardaktan çıktık şu an. Aa.
Bebek bir daha gelmez ya.
Bence de gelemez.
Bebeği gömdük. Gömdük zaten.
Evet.
Şu aşağıda bizim bir gömme yeri var. Oraya gömdük. Toprak yer. Oraya gömdük arkadaşlar. Bir daha gelemez.
İnşallah bir daha gelmez arkadaşlar.
Baltayla kafasına geçirdim. Baltayla kafasına geçirdim. Daha ne gelsin?
Bir de çıkalım.
Dur dur. Videoyu kesiyorum arkadaşlar. Ezan okunuyor. Ezan bitince neyse boş verin. Hadi gelin. Saklambaç oynayacağız. Şu çocuk var ya, ezanı kendisi söylüyor lan.
O bölüm var ya, o bölüm çok kötü oldu diye.
Bir dakika burada ne var?
Nasıl? Bu da.
Biliyorum. Mi videoyu bir izle olacak.
üç yüz altmış yetmiş üç.
Gelin buraya.
Aşağıda ya. Aşağı gömdük ya.
Çektiniz mi bunu?
O bölümü çekmedik. Baltayla kafasına geçirdim ya. Onun için çekmedik.
Emin videoyu bir izle.
Hadi. Oha! Az önce Süper Online geri bağlandı lan. İnternet geldi.
Yemin et.
Vallahi Süper Online geri bağla bağlandı dedi.
Tamam.
Bak videoyu görürsünüz. Arkadaşlar bunları videoyu izleteceğim ve videoyu onları nasıl Süper Online'in geldiğini göstereceğim.
Tamam ben videodan sonra
Emin videoda bir şeyler yapmış olabilirim.
Ne yaptın lan? Bu videoyu karıştırıyor arkadaşlar. Lanetli bebekle ilgili. Bunu dövün. Bunu eğer görürseniz ağzına iki tane benim için çarpın. Bak şimdi dövemiyorum. Beni hiç görmemiştiniz. Neyse yanlamasına çekeceğim. <laughs> Lan ben seni Berk zannettim. Yürü git. Bak Berk burada. Berk burada.
Ne?
Bak çekin. Like atmayı unutmayın. Bu arada iki tane video durdururum.
Like atın, like atın. Like abone olun.
Videoyu aşağıdan. Bak videoyu aşağı.
Abone olun, like
Bir sessiz olun, bir şey diyeceğim. Aşağıdan durdurup bak. Bak bak bak, gördünüz mü? Süper Onay bağlandı diyor. Bak. Aşağıdan videoyu durdurup aşağıdan like atıp ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ama oğlum bir dakika. Bir video bitsin. Saklambaç iki üç tur oynayalım da.
Saklambaç çekelim.
Tamam saklambaç. Ezan bitsin. Hadi.
Hadi arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ezan bitsin saklambaç oynayacağız.
Arkadaşlar bir şuraya geçin. Ar bir dakika.
Arkadaşlar bu çok eğlenceli bir oyun olacak. Like at.
Arkadaşlar bir şuraya geçin, fotoğrafınızı çekeceğim.
Benim bir çeksene, benim bir çeksene.
Videoda, videoda fotoğraf çekme var. Geçin geç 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 şuraya geç. Fotoğrafınızı çekeceğim.
Emin gel sen de çekelim.
Hop çat. Ben de kendimi çekeyim. Lan. Hop çat. Çektim. Yamuk olmamıştır inşallah. Hadi gelin saklambacı başlayalım. Emin gelin.
Emin
Kime be? Sağ çakana beyler. Berk, Berk, Zeynep, tamam Zeynep.
Zeynep, Zeynep.
Ben tutuyorum.
Zeynep bebesin. Evet. Birer birer otuza kadar.
Ver telefonu telefonu.
Yok. Birer birer.
Telefonu bana vereceğim.
Hayır hayır yok. Bende kalacak. Bak. Birer birer yirmiye kadar bilmiyorsan beşer beşer yüze kadar.
Ne?
Beşer beşer bilmiyorsan beşer beşer yüze kadar bilmiyorsan birer birer yirmiye kadar. Hadi. Dur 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 dur. Dur de.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar yol yok. Yola çıkarsanız yorumlara
Hayır.
Yol var.
Ya hayır ya.
yazın. Ya hayır ben yola çıkamıyorum.
Yola çıkmak yok.
Yok anneme vermiyor.
Tamam. İzleyicilerimiz için yapar.
Ha?
İzleyicilerimiz için yapar.
Ama arkadaşlar yola çıkmamız bir şey yapar.
Aa, bak izleyicilerimiz güzel.
Evet, evet.
Arkadaşlar Emin yola çıkarsa dur.
Hadi. Dur de. Dur de. Orta. Dur de.
Dur.
Ses orta. Beşer beşer yüze kadar yok ya da birer birer yirmiye kadar. Say. Arkadaşlar koş koş. Ya şu anda süre bitmiştir. Bak koş lan karşıya karşıya karşıya. Karşıya karşıya karşıya. Arkadaşlar bizim bildiğimiz çok güzel bir yer var.
İnternet çıkıyor mu?
Çekiyor.
Önden ben gideyim Emin.
Git kanka.
O Zeynep bizi
Dur dur şöyle bir görü açıyı görüntüleyin. Kız bir de yola çıkıp geliyormuş.
o Zeynep o Zeynep bizi bulamaz.
Kanka gel şurada azıcık oturak.
Ama onlar yola çıkmamamız gerekiyordu. Yatıp duruyorsunuz, biz çok yorulduk la.
Evet. Arkadaşlar siz yatarak izliyorsanız eğer biz yorgunluğumuz için aşağıdan bildirimlerde bir like atar mısınız? Hadi. Like.
Emin bitti.
Kalbim şu an küt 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 küt.
Alayım mı? Hadi alayım.
Ya ya kanka. Kalbim şu anda tırrrr sıkıyor lan.
Şimdi alayım.
Baksana şuraya. Baksana şuraya bir.
Emin kalbi. Emin kalbi bize.
Benim kalbim küt. Dur dur köpek varsa giymeyeceğiz aşağıya, dağlık alan burası.
Evet, evet, orada bir sürü köpek var.
Salak mısınız oğlum? Gelin. Gördün mü sen?
Emin baksana. Oradan Zeynep'e göndersene. O görebiliyor musun kamerada? Emin şuradaki at. Emin şuradaki.
Çekil çekil.
Emin şuradaki anımızı.
Kızlar şu anda şurada.
Emin şuradaki anımızı hatırladın mı?
Arkadaşlar şurada ben çıkmıştım.
Emin gördü bize. Tam buradaydı, tam burada.
Emin gördü. Bak burada taş vardı.
Emin gördü.
Bak ben bas Ali bastı bir şey olmadı. Ben bastım bir şey olmadı. Ali bastı gene. Ben bastım bu bu düş çıkardı. Ben bir başta tak diye Berk aşağı düştü burada. Hadi gelin inelim.
Eee düşmedi.
Gelin dağdan inelim.
Aynı şey gemi çıkardım. Emin ver, ben tutayım, Emin ver.
Yok kanka. Al lan. Beni çek.
Hadi Emin gidelim. Hadi arkadaşlar.
Oğlum ben çok fena yoruldum.
Bu ikinci değişim oluyor. Lanet bebek. Sahte.
Ondan sonra kameramızı bekleyin arkadaşlar. Hep ben çekmeyeceğim videoları. Tabii normal her YouTuber ve kameraman ayarlıyor. Bundan sonra bizim kameraman bu arada kız. Herkesin kameraman erkek diye bir şey yok.
Like atmayı unutmayın. Bu ikinci değişim var. Bebek. Sahte.
Ver kamerayı ver ver.
Ya yol olmasın ya lütfen.
Neden? Az önce
Gördünüz.
İzin vermiyor yola çıkmamızı.
Ama doğru az önce.
Evet ya.
Gene aynı yere gitti.
Süper niye bağlandı arkadaşlar. Bu bakkalımız. Bakkal, bu bakkal.
Ali bir beni çek.
Versene lan kamerayı.
Like atmayı unutmayınız. Like, abone ve like. Artı.
Ver. Versene bir kamerayı. Arkandan kanka. Arkanda bir şey var.
Git ya.
Oğlum vallahi var.
Ya gitme.
Ay belki de belki çok diye sesinde şap şap diye ses çıktı. Hadi aspirin oynayalım mı? Bak vurursa arkadaş seviyesi düşer.
Bir tur oynadık, bir tur oynadık.
Arkadaşlar aspirin oynayalım.
Bak vurursa kötü olur.
Aspirin oynayalım.
Sağ gelen doktor değildir. İlk giden doktor. İlk ben geldim.
Ay.
Hop ben geldim, ben geldim, ben geldim.
Ben geldim, ben.
Ben geldim.
Ben de sen olurum.
Oğlum ben hep hep ben mi doktorum, hadi geç. İlk ben deydim.
Tamam ben buradayım, ben burada, ben burada sayacağım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Like gelsin bu.
As a
Abone olun. Like atın.
Şu var ya şu.
Arkadaşlar saklambacı ve azmi bilmiyorsunuz. Ön burada.
Arkadaşlar.
Evet.
Bu belli gelirse dans bilirler.
Tuttum. Dur ben arkadaşlar özel olarak bir söyleyeyim sayıyı.
Evet ben kamerayı, kamerayı tutabilir miyim?
Yok kanka dur. Ben arkadaşlar özel olarak söyleyeyim. Arkadaşlar sayı on. Birden aspirine kadar. Tam sayı yedi.
Geldim. Bak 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 bak. Gene Süper Online bağlandı bak. Gene Süper Online bağlandı da gitti.
Ay ben de doldu.
Üç kere bağlandı lan.
Bana bana doldu.
Emin kameran, kameraman.
Evet hadi ben kamerayı tutayım.
Ben, ben alayım, ben alayım.
Kameraman Betül.
E ben tutayım daha şey olur.
Ben de tutayım orayı.
Sen daha iyi söylersin.
Emin bir kere alayım.
Tamam.
Hadi ben tutayım.
Emin çekim var mı?
Hayır Ali kameraman bundan sonra. Erkek kameraman. Ali bundan sonra hep sen kameraman.
Tamam.
Ara sıra olacağım. Ara sıra Emin.
Emin ya birazcık da
Ara sıra ben ara sıra sen ara sıra Betül.
Ara sıra. Ara sıra.
Ya ben alayım.
Ya herkes bir kere kameraman falan.
Hayır ben. Ya ben de tutayım birazcık.
Söylüyorum. Hayır. Hayır kanka ben söyleyeceğim.
Emin ben de tutayım birazcık.
Tuttum.
Altı.
Emin.
Like atmayı unutmayınız.
Emin birer birer biz, bizi, beni bizi.
Hayır hayır. Hadi söyle.
Arkadaşlar ben şöyle yapıyorum.
Şöyle yapıyorum. Tamam mı?
Tamam mı? Şöyle tutuyorum.
Hayır kanka.
Bana bak.
Aklından tut lan.
Bana ne?
Tamam. Hadi Melek ay Betül. Bak yedi üç.
Ee, yedi dedi mi?
Aha, yedi üç ay altı üç.
Ee, çift sıfır.
iki sıfır.
Altı.
Bende. Evet Ali.
Beş.
İki.
Hayır.
Evet ben.
Bir.
Dört. Tek sıfır.
Tek sıfır mı? Sıfır desen yeter.
On.
Evet.
Dokuz.
Yap.
Beş.
Kanka sen benim yanımda dur da. Ay sen şey olma ya.
Zeynep kameramızda.
Ay sen ebe olma.
Zeynep.
Beş.
Hayır.
Beş denmişti.
Bir. Hayır.
Sekiz.
Hayır.
İki. İki, iki bende.
Ha de.
İki.
Kanka sen şey yapma ya. Sen normal kameraman ol.
Tamam. Ben se hep sekiz diyorum.
Sen hiç ebelen sen bile hiç video Sekiz.
Sekiz. Tamam ben hep koşacağım, hep koşacağım.
Sekiz ben de. Aha o beni çekti. Benim peşimden koş.
Sekiz. Ara sıra ben kendi yoluma düşerim.
Hı. Sen de ebesin. Tamam sen söyle.
Aspirin.
Dur Ali'de sıra. Ali sen söyle.
Dört.
Dört tamam.
Aspirin. Aspirin.
Tamam.
Beş.
Lan yok artık.
Beşi dendi.
Ben de tamam işte.
Yedi.
Beş mi?
Yes! Gel.
Yes.
Kaç? Yedi.
Arkadaşlar ben evlikten çıktım.
Ya yedi sadece. Sadece yedi kaldı bende. Şuraya kaldı şu kız. Kanka dur gitme. Kız.
Ne?
Size öğrendi.
Canlı dersi başlıyor.
Ha tamam Betül sen git.
Sa- saat kaç?
Bilmiyorum. Sizinle başlayacak.
Sen Betül.
Allah Allah.
Evet bizimle başlayacak. Birazdan gideriz.
Ben gidiyorum.
Betül aramızdan ayrıldı.
Oğlum boş ver. Canlı derse gerek yok.
Saat kaç ki? Beşte oluyor bizim.
Oğlum boş ver ya. Gerek yok.
Daha yarım saat var Betül.
Lan benim okulda bayağı bir kişi gelmiyor. Siz de bugün gittiniz. Öğretmenim biraz rahatsızlık da o yüzden gelmiyor.
İki kız, üç erkek. Hadi hadi.
Yok ya.
Oğlum gel gitmeyin ya. Tamam.
Benim dersim
Birazdan beşte gideceğiz.
Ben nasıl tutacağım? Oğlum gel.
yarım saat sonra gideceksiniz ya.
Emin bir daha tut. Emin bir daha tut.
Tamam tuttum.
Hemen al.
Hayır. Dur arkadaşlara ben göstereyim. Gel Ali gel. Göstereyim sana. Bak gel şuraya. Bak hayır.
Like atmayı.
Bak gelin gelin gelin. Elime elime bak elime bak elime bak.
Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar gösterdin mi?
Dur arkadaşlar göstermedim daha.
Evet.
Tamam ben şöyle gösterdim.
Arkadaşlar gösterdin mi?
Gösterdim hadi.
Evet, sayıyorsun sen sayıyor. Hemen.
Göster bu plakayı.
On. On. Beş. Hayır. Aferin bir iki.
Hayır.
Dört. Yedi.
Hayır.
Bak arkadaşlar bu bizim binamız. Size uzaktan göstereyim. Çok kocaman bir şey. Gökdelen gibi sanki. Şöyle şöyle. Şurada bizim camimiz. Araba geliyor. Farları değişik bir.
Hayır ben kaç kaç.
He? Ben çıktım ya. Tuğba Arkadaşlar like atıp
Bak ipini.
ben ben görünüyor muyum şu an?
Görünüyor zaten ses çekiyor. Lan lan videoyu mu kapattın?
Yok. Video yok.
Oğlum salak mısın lan ya işte. Hadi.
Evet ver ya.
Hayır. Oğlum hayır bir git.
Sen bitince ver, bitince.
Gel git.
Ben bitince ver.
Gel git. Tamam bitin.
Emin ne oldu ben?
Bitince bak çekeceğim oğlum.
Emin ben kamerayı olayım.
Hayır. Hadi.
Üç.
Biz yola çıkarsak sen gelemezsin.
Üç, üç.
Hayır. Kamera kime tutuyor?
Betül de gelemez. Betül niye oluyor?
Hadi.
Ne? Ben mi?
Kızlar olamaz. Erkeklerden biri olacak.
Hadi hadi.
Çünkü onlar yola çıkamıyor. Hadi Melek.
Ben mi?
Hadi.
On.
İki.
Hayır.
Hadi. Bak.
Kanka gına geldim artık ya.
Ver.
Hadi.
Bir daha söyleyeyim mi?
Altı.
Yes be gel artık.
Beş. Beş.
Hayır oğlum.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bu ne lan?
Bir tane sayı söyleyebilirsin. Bir tane. Hadi.
Hmm, dur arkadaşlar ben göstereyim. Kızlar erkekler siz de gelin. Şu arabanın arkasında göstereyim.
Lan elimle çarptım.
Bak bu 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 bu. Bu tamam mı?
Arkadaşlar beş mi?
Duydum.
Başka tut o zaman.
Duydunuz mu?
Başka tut Allah'ını seversen duymuşlar.
Tamam tamam yani duymamışlar. Hayır.
Dört.
Hayır.
Dört. İki.
Hayır.
Altı.
Şaka kanka şaka geç geç şaka.
İnsan.
Bir.
Hayır.
Ee, yedi.
Hayır.
Bekle yedi. Sekiz.
Beş.
Sekiz. Ben de sekiz.
Hayır. Sekiz, beş değil.
Dokuz.
Hayır.
On.
Hayır.
Az birim.
Hayır.
Aferin bir iki.
Hayır.
Sıfır.
Gel.
Hayır.
Gösterdiğin için senin ağzın.
Ya sıfır değil anne.
Gösterdim Meleğe. Değiştirdim. Melek say.
Ay kaçtı?
Beşti.
Beş.
Yol yok.
Kamerayı kamerayı
Aferin bir git. Kamerayı
Arkadaşlar bu benim peşimde.
Emin ver kamerayı.
Hayır ya oğlum.
Ver kamerayı.
Yola gelemez. Arkadaşlar Meleği görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum. Ha. Bak orada orada.
Gel sen de Allah.
Ya gel, bir şey olmaz Melek.
An annen görmüyor baksana.
Bakın Melek şu.
Görmüyor ki.
Ağla Melek, ağla Melek. Ben şurada şuraya kadar tırmanırım. Yola çıkamaz. Kanka bu kız da kız. Kapışıyor.
Annelerim seni çıkmıştır benim anne.
Nasıl?
Da orada.
Hani ha. Benim annem çıkmış mıdır?
Çıkmıştır la.
Sibel teyze, annem çıktı mı eve? Ha?
Anne can ders yaklaşıyor. Can ders yaklaşıyor. Emin ben gidiyoruz tamam, görüşürüz, can ders var.
Ne zaman gelirsiniz?
Bir saat sonra falan.